A B C bir dik üçgen, B A A C'ye dik, A C B otuz yedi derece. Yukarıdaki verilere göre A B C açısı kaç derecedir diye soruyor. Dik üçgen, üçgenin iç, iç açıları toplamı yüz seksen derece. Burası doksan olduğuna göre bunların ikisinin toplamı doksan derece olacak. O zaman buradaki açımız elli üç derecedir. Topladığımız zaman doksan derece olsun. Arkadaşlar şunu da bilmek lazım. elli üç ve otuz yedi derecelik e, açılı üçgen, dik üçgen. E, bildiğiniz üzere üç, dört, beş üçgeni olarak da adlandırılır. Buna da dikkat edersiniz ilerleyen konularda. İkinci sorumuzla devam edelim. Şekilde verilenlere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar hemen şuradaki açımız yüz elli beş yüz seksene tamamlayacak. Yani doğru açı olduğu için yirmi beş derecedir. Buradaki açımız yetmiş derece. Şunu biliyoruz. Bu ikisinin toplamı bir dış açıya eşit olduğundan dolayı yetmiş artı yirmi beş, yetmiş artı yirmi beş eşittir üç x artı beşe. Evet, bunu diğer tarafa atarsam yirmi kalır. yetmiş yirmi daha doksan eşittir üç x. X açısını sorduğuna göre cevabımız otuz derece olur. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. A B C bir üçgen altmış derece, altmış beş derece, elli altı derecelik açılar verilmiş. E D C alfa kaç derecedir diye sormuş. altmış, altmış beş, o zaman üçgenin iç açıları toplamından dolayı C açısının elli beş derece olduğunu söyleyebiliriz. elli beş, elli beş, yüz on, yüz on bir. O zaman yüz seksen olabilmesi için buranın altmış dokuz derece olması gerekiyor diyebilirim. Dördüncü sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen, B E açıortay, C A K açısı yüz kırk derece, A C F açısı yüz derece, alfa nedir diye soruyor. Arkadaşlar burası yüz kırk derece ise buradaki açımız kırk derecedir. Burası yüz derece ise buradaki açımız seksen derecedir. Buradan baktığınızda seksen artı kırk yüz yirmi. O zaman buraya altmış derece kalacak. Demek ki burası otuz derece. Buradaki açı otuz derece. Aşağıdaki üçgenden iç açıları toplamından gidebilirsiniz. Ya da buradan hemen görebilirsiniz. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğundan kırk ile otuzun toplamı, yani buranın açı, buradaki açının değeri yetmiş derece olarak bulunur. Beşinci sorumuzda devam edelim. A B C bir üçgen, A C D üç tane A B D'ye eşitmiş. Bunların değeri de üç alfaya eşitmiş. B A C altmış sekiz derece olduğuna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu biliyoruz. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O zaman altmış sekiz artı alfa değeri üç alfaya eşit olacağından iki alfa altmış sekize eşit olacak. Buradan alfa değerimiz de otuz dörde eşit olur diyebiliriz.
Altıncı sorumuza devam edelim. A B C bir üçgen, A D açıortay, alfa eksi beta on derece, A D B kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Biz buraya x, buraya da x dersek iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı olduğundan burası x artı beta olacak. Şuradan üçgenin iç açıları toplamına bakarsak arkadaşlar iki x artı iki x artı alfa artı beta değeri e, yüz seksen derece, üçgenin iç açıları toplamından bunu söyleyebiliyoruz. Şimdi bize lazım olan şeyin beta, x artı beta olmasından dolayı alfa yerine şurada alfa yerine beta artı on yazabilirim. Beta artı on, yani getiriyorum buraya beta artı on yazıyorum. Buraya beta artı on. O zaman arkadaşlar ne oldu? iki x artı iki beta eşittir. on dereceyi de diğer tarafa atarsam yüz yetmiş derece eşit olacak. Bize zaten x artı beta lazımdı. ikiye bölersem her tarafı x artı beta değerimizi seksen beş derece olarak buluruz. Cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Yedinci sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen, A B D ile B C D birbirine eşitmiş. B D C yüz on altı derece. A B C açısının ölçüsü kaç derecedir diye bize soruyor. Evet arkadaşlar hemen şöyle diyelim. Buradaki açıya A açısı desek, buradaki açıya A açısı diyebiliriz. Buradaki açıya da B açısı diyelim. Ee, eşitlik verilmiş mi? Verilmemiş. Bizden A B C açısını soruyor. A B C yani A artı B'yi soruyor bize. A artı B nedir diye sormuş. Arkadaşlar şuradaki üçgenin iç açıları toplamına baktığınızda A artı B artı yüz on altı eşittir yüz seksen olacağından dolayı yüz on altıyı diğer tarafa atarsam A artı B değerinin altmış dörde eşit olduğunu görürüz. Sekizinci sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen, C A F X, F B E Y, A C E açısı alfa. X ile Y'nin arasında da beş alfalık bir bağıntı verilmiş. Arkadaşlar şöyle diyelim hemen. Şuradaki açımız yüz seksen eksi alfaya eşittir. Madem dış açılar var, dış açıdan gitmeye çalışalım. X artı Y artı yüz seksen eksi alfa eşittir üç yüz altmış derece. X artı Y'nin değerini biz beş alfa olarak biliyorsak, burası beş alfa ise beş alfadan bir alfayı çıkarttım, dört alfa, yüz sekseni diğer tarafa attım, geriye yüz seksen derece kaldı. dört alfa yüz seksene eşitse alfa buradan kırk beş derecedir diyebiliriz. Cevabımız B şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. D E A C'ye dik, D F B C'ye dik, B A C seksen derece, A B C yetmiş derece. Buna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. A B C üçgenine baktığımızda seksen, yetmiş daha yüz elli, demek ki buradaki açımız otuz derecedir. Arkadaşlar burası doksan derece, burası doksan derece ise yüz seksen yapıyor. Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış olduğundan dolayı o zaman bunların ikisinin toplamının da yüz seksen yapması gerekir. O zaman alfaya yüz elli derecelik bir açı kalır. Cevabımız D şıkkıdır.
onuncu sorumuzla devam edelim. Bir iple duvara asılmış farklı üç tane üçgen Türk bayrağında verilen açılara göre X, Y, Z, T'nin toplamı nedir diye soruyor. Evet, Z burada, T burada, X ve Y de burada. Arkadaşlar şuraya A demiş olsak noktalı açı, buraya da A diyebiliriz. Ee, buraya da B diyelim. Şuradaki açımıza B diyelim. Başka da bir yerde şurada da B'miz varmış. Evet sevgili arkadaşlar, ilk şekle baktığımızda X artı Y artı A eşittir yüz seksen derece. İkinci şekle baktığımızda A artı B artı elli eşittir yüz seksen derece. Bunu diğer tarafa atarsam A artı B değerinin yüz otuza eşit olduğunu buldum. Ee, son şeklimize bakarsak da X artı, Z artı T artı B. Z artı T artı B değerimizin yüz seksene eşit olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar şu ikisini toplasak, yani birinci ile üçüncüyü toplamış olsak şöyle bir şey gelecek. Ee, X artı Y artı A artı ikinci şekli topladığımızda Z artı T artı B eşittir yüz seksen derece. Şey, yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış derece. İki tane yüz seksen, üç yüz altmış derece. Buradan hemen şunu söyleyebiliriz. A artı B'nin değerini yüz otuz olarak biliyoruz biz. A artı B, yani şununla şunun değerinin yüz otuz olduğunu biliyorsak o zaman bize kalan yer istenen yer değil midir? Bakın X artı Y artı Z artı T'nin toplamı kalacak. yüz otuzu diğer tarafa atarsam o zaman X artı Y artı Z artı T'ye de iki yüz otuz derecelik bir açı kalacak. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. on birinci sorumuzla devam edelim. Şekil birde verilen dik üçgen biçimindeki farklı renklere boyanmış iki eş karton şekil ikideki gibi üst üste konulduğunda D F A B'ye paralel C K E açısı yetmiş iki derece olmaktadır. Buna göre bu dik üçgenlerin en küçük açısı kaç derecedir diye sormuş bize. Arkadaşlar hemen bakalım. Şöyle e, şeklimize geri geldiğimizde e, A açısı doksan, E açısı doksan derece. Buradaki B açısı, burada B açısı. O zaman buradaki D açısıyla B açısı birbirine eşit. Yani şekle baktığımızda D açısıyla B açısı birbirine eşit. Buradaki açıyla da F açısının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. E, paralellik var. D açısına biz e, alfa diyelim. Şuradaki B açısına alfa diyelim. Buradaki B açısı alfa ise şunu e, tabii tamamlamamızda fayda var. Şurayı şekli tamamlayalım şuradan. Bunu tamamladığımızda arkadaşlar buraya alfa dediysem buradaki açı alfa olacak. E, buradaki D açısına da alfa demiş oluyorum ben. O zaman buradaki de alfa olacak. Şuradaki açı da yetmiş iki derece. yetmiş iki artı iki alfa eşittir yüz seksen derece ise yetmiş ikiyi diğer tarafa atarsam iki alfa eşittir elli dört kalır. E, pardon iki alfa eşittir yüz sekiz kalır.
Alfa eşittir elli dört derece kalacak. E, alfa değeri elli dört ise, yani buradaki açı elli dört ise buradaki açının kaç derece olması gerekir? otuz altı derece olması gerekir. Bizden neyi sormuştu? Küçük olan açıyı sormuştu. O zaman cevabımız D şıkkı otuz altıdır diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.